Arkadaşlar siz mi geldiniz? Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber sessiz söyleyeyim. Annemden gizlice çikolata alacağım. Bir dakika, bir kulağınıza geleyim. Annemden gizlice çikolata alacağım. Tamam arkadaşlar, şimdi annem uyuyacak birazdan. O zaman işte planımız devreye girecek. Şimdi annemin uyumasını bekliyoruz. Bekleyelim hadi. Arkadaşlar bu arada 466 aboneye ulaştık. Siz cansınız, balsınız, kralsınız. Pıtı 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 pıtı. Size Çınar abimin kanalını göstereyim. Ona da abone olun. Şöyle bir şimdi telefondan göstereceğim. Arkadaşlar bakın şu kanal. Şu kanala herkes abone olup like attı mı? Herkes abone oldu mu? Gösterdiğim kanala. Bak bir de bir sürü yeni videosu var. Bunları izleyelim. Arkadaşlar izleyelim. Hatta izlemeyelim ya. Bir ay önce BS oynadım. 15 şey. 15 kaç lan? 15 kaçtı? Şimdi ben bakayım. Annem uyumuş mu? Ona göre gizlice çikolata almaya gideceğim. Bir bakayım. Evet arkadaşlar, şimdi çikolatayı almaya gidiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi mutfağa geldim. Annemden gizlice yapmak için. Şu an şey yapıyorum, telefondan ışık tuttum. Şu anda yerde göstereyim size. Şöyle ışık tuttum telefondan. Şimdi çikolata alıp geliyorum arkadaşlar. Videoyu kapatacağım şimdi. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi çikolatayı aldım. Görüşürüz şimdi. Al. Ah.
Arkadaşlar ben bir videoyu kapatacağım. Sonra devam ederiz. Evet arkadaşlar, şimdi çikolatamı bitirdim. Bu arada bir şey buldum arkadaşlar. Bakın bir. Arkadaşlar bakın. Şu an böyleyim ya. View. <laughs> Çok komik değil mi? View. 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 <laughs> Çok komik. Tık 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 tık. Tık tık tık. Arkadaşlar şu an ben arkadaşlar bu videoyu burada biter. Eğer daha fazla annemler gizlice çikolata aldı videosu gelmesini istiyorsanız aşağıda kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay. Görüşürüz ve bay bay. Bay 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 bay.